This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
TikTok'la başlamayalım be. Oğlum şu Okan Bayülgen'i izleyelim, ardından TikTok'a düşelim ya.
Niye oluyor amına koyayım?
İpnelerin hepsi virüslü amına koyayım. Amına koyayım. Aktan dördüncü ayın kutlu olsun ayçiçeğim.
Influencer ve fenomenlik de bir yeni meslek oldu ya.
Onları çöpe atıyorum hepsini ben. Onlar çöp.
Hepsini mi?
İlk başta bir şey soracağım. Sevgili Okan Bayülgen, sana laf etmek benim haddim değil. Çok uzun zamandır medyadasın. Influencerların hepsi çöp. Neden o zaman programına Hakan Hepcan'ı aldın?
Bir abone oldu.
Zamanında hype'ı varken.
Diye sorarlar.
En hype döneminde.
Neden Ali Biçim'le çalıştın? Ee, Oğuzhan abi influencer'dan daha öte bir adam benim gözümde. Neden Oğuzhan abinin programına girdin çıktın? Buyurun izleyelim bir. Arkers aylık abone olmuş Arda abi, teşekkür ederiz. Benim haddim değil. Sadece bunlar sorudur Okan abiye. Benim beğendiğim de bir adamdır. Ama bakalım biz neden çökmüşüz, biz neden zavallıymışız yani.
Çöp. Hepsi çöp. Para kazanmaya çalışan zavallılar hepsi.
Oo.
Hiçbir şey olmaz onlardan.
Ne büyük orospu çocuklarıymışız lan biz.
Abi, abi sağ taraftaki Gülben Ergen'i görüyor musun tepkisini?
Evet.
Bunlar e, bazı aplikasyonlar geçerliğini koruduğu sürece
Aa. Gülben abla biraz şaşırdı ha.
e, bir şeyler yapabilen, bu yolla da üç beş kuruş para kazanabilen insanlar, başka bir şey değil. Ve sanatçıların, sanatçıların tanıdığımız, sevdiğimiz sanatçıların bu işlere girmesi bende utanç duygusu uyandırıyor.
Gülben Ergen kafasını sallıyor aşağıda.
E tabii bir sürü arkadaşı var bu işi yapan.
Neden dedi, ağzını okudum. Yani şöyle. E,
Yani insanlar niye?
Ben Okan Bayülgen'in şu yüzden yaptığını düşünüyorum bu yorumu. Sosyal medya ünlülüğü televizyon ünlülüğünün önüne geçmeye başladı.
Evet.
Aynen.
Kesinlikle.
Şimdi isim vermeyeceğim. Ben Kıbrıs'ta çok sevilen bir oyuncu arkadaşım da vardı. Ben daha çok fotoğraf çektirdim abi insanlarla. Ben daha çok tanınıyorum yani. Sosyal medyada çünkü daha aktifsiniz. Yüzünüz sürekli aktif, sürekli güncel.
Sanatlarını yapmak yerine Instagram Instagram üzerinden e, bir arkadaşım gönderdi e, bu kremi sürüyorum yumuşacık oluyorum diye üç beş.
Ay şimdi bunları o anlarım. Bu kremi sürüyorum yumuşacık oluyor. Abi yani influencer'ı aç mı kalsınlar amına koyayım? Ben de bunu anlamıyorum ya.
Kuruşlara buna tenezzül ederler, ben anlamıyorum. Çok çirkin bir şey bence. Ve bu Instagram ve TikTok...
Abi o zaman kanalla, televizyon kanalları da reklam almasın amına koyayım. Yok aloe veralı şampuan götüme sürdüm başıma sürdüm. O zaman televizyonda almasın reklam kardeşim.
Aynen
Sadece içerik üretsin, sadece güldürsün, sadece eğlendirsin, sadece düşündürsün.
Aynı şey hemen hemen.
Dünyası bu e, yüksek ahlaksızlık bu e, uygulamayla beraber yok olacak. Aynı Vine fenomenlerinin yok olması gibi.
Ulan yok da olmuşuz ya. Arkadaşlar beni gören var mı? Amına koydum, ben ölmedim, buradayım. Bak Vine fenomenlerinin yok. Ulan Vine fenomen ölenlerin tam listesini çıkartıyorum. Ataberk Doğan öldü. Berkcan Güven geçen gördüm Eminönü pazarının altında şarap içiyordu. Bitmiş bir vaziyette. Aykut Elmas çok zor durumda. Kütahya'ya ailesinin yanına dönmüş. Çiftçilik yapıyor şu anda. Hakikaten zor durumda. Aynı şekilde Halil İbrahim Göker Çankırı'da şeyde Çorum'da leblebi satıyor amına koyayım. Yani hakikaten işler acısı bir durum var. E, hepimiz gerçekten Alper Rende kardeşim perişan olmuş. Perişan olmuş. Hala elinde amına koyayım Rende şaka yapmaya çalışıyor falan. Vine fenomenlerinin durumu
Rende satıyor.
Abi bir de
yani gerçekten mesela Cem Gelinoğlu var ki hiç sormayın. Yani hakikaten çok çok kötü durumda şu anda. Ya sen kim gitti abi? Vine'dan kim bitti? Bir numaralı kankim abone oldu.
İlla ki vardır yani.
Kim abi bir iki tane işte herhalde Hakan abiyle bu şey Hakan abi Norveç'e gitti yerleşti falan filan. Yani sosyal medyayı biraz saldı gibi. Ona dayanarak mı şey yapıyor yani anlamadım. Ee, Thompson Walker onuncu ayın on, on, ay, on kişiye birden aylık abonelik yedi. Thompson bak sikilmişiz bitmişiz amına koyayım neredesin? Bak bitmişiz.
TikTok dünyası bu
Dur bakayım ne diyor orada ya devamında.
derler, ben anlamıyorum. Çok çirkin bir şey bence. Ve bu Instagram ve TikTok dünyası bu e, yüksek ahlaksızlık bu e, uygulamayla beraber yok olacak. Aynı Vine fenomenlerinin yok olması gibi. E,
Ya usta Vine fenomenleri paranın amına koydu ya.
Instagram fenomenleri de TikTok fenomenleri de yok olacak. Bu büyük bir pornografi.
İmkanı yok.
Korkunç bir pornografi bu.
Pornografi mi? Ulan ne sikiyorsun usta? <laughs> Ne, ne?
Bunun üzerinden para kazanmaya
Biz yayın sikiyoruz beyler.
çalışmak çok yakışıksız bir şey ve üstelik maalesef ki rakamlar da yüksek değil. Maalesef. Yani sosyal medya, sosyal medya evet e, insanlara yararlı olabilir mi? Olabilir. Evet. İnsanların sesi, seslerini duyurmaları için büyük bir yararı var.
Hı hı.
Bugün toplumda e, ezilenlerin kendilerini ortaya koyabilmeleri için
Evet, oradan çok fazla
Valla ben Okan Bayülgen'i çok beğenirim. Çok da severim. Lakin ee, Güzel bir, yani mantıklı bir açıklama olduğunu düşünmüyorum bunun.
Çok yanlış bir yorum bence.
Yani çok yanlış bir yorum.
Abi, Krem reklamlarına laf yapmıştı değil mi?
Bence de. Ya krem reklamına olabilir abi. Bak bu eleştirilebilir.
İki tane reklamını attım abi aşağıya Okan Bayülgen'in.
Ya şimdi biz Okan Bayülgen'e oynuyor gibi şey yapmayalım.
Oynadığı reklam.
Tamam olabilir. Yani zamanında yapmıştır.
Bir pon pon.
Ya tamam e, Okan Bayülgen'i biz burada serecek adamlar değiliz. Yani o raddeye daha çok var da.
Ses
Örnekse
Yani çok
orman yangınlarında, toplumsal felaketlerde,
Yanlış düşünüyor abi.
Şimdi TikTok, MikTok eyvallah. Haklı olduğu kısımlar var abi. Ama ya bu sosyal medya TikTok'tan ibaret değil ki.
depremde ben Twitter kullanırken ilk başta e, Van depreminde e, benim hesabım üzerinden yapılan bir duyuru yüzünden e, o yılı daha önce de söyledim programında ya
Influencer'ları kıskanıyorum. Abi ne oldu ya? Ya abi kapat ya, gözünü seveyim.
<laughs>
Yani Okan abi. Sen güzel bir abisin, yapma gözünü seveyim ya. Ya girmeyin abi bu toplara, ne gerek var yani, ne, ne yap?